Önemli başlıklar tek tek sıralandı.
Doğru.
İstihdam kalkanı işsizliğe çare olacak mı sorusu vardı gündemde.
Aynen.
İşte aslında o soru da bir yandan yanıtlandı. Mesajlar üzerinden gidersek böyle bizim anlayacağımız şekilde bize anlatsanız da dinlesek.
Tabii ki. Ee, şöyle, Cuma günü Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la biz bir toplantıdaydık.
Evet.
Hem e, ekonomi müdürleri ve e, ekonomistlerle bir toplantı yaptı.
Hı hı.
Orada e, büyük bir istihdam paketinin hazırlandığını söyledi ama detay vermemişti.
Evet.
Hatta o çıktıktan sonraki canlı yayında da A Haber'de ben anlatmaya çalıştım. Biraz ilave istihdamla ilgili tedbirlerin gelmesini bekliyoruz ama akşam bir sürpriz açıklama yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. Tamamlayıcı emeklilik. Birazdan onu anlatacağım ama şimdi tabii bu istihdam kalkanı, istikrar kalkanıyla birlikte başlamıştı biliyorsunuz bu pandemi süreci.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi istihdam kalkanına geldi.
Hı hı.
Ama o istikrar kalkanını düşündüğünüz zaman da aslında üç ayak üstüne oturuyordu bana göre. Birincisi çalışanların işini kaybetmemesini sağlamak. İkincisi iş yerlerinin kapanmasını önlemek ki buna da bakarsanız bir iş yerinin kapanmasını önlemek demek aslında çalışanını da korumak demek.
Çalışanı korumak demek.
E, neticede çalışacağımız iş yerlerine ihtiyacımız var. Üçüncü ayağını da hane gelirlerinin düşmesini önlemek ki az önce Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi, bin liralık nakdi destek gibi sosyal destekler devam etti ve dinamik bir süreç devam etti.
Evet.
Ama e, orada alınan tedbirlerin en önemlisi şuydu e, Cansın Hanım. E, fesih yasağının getirilmesi, yani işten çıkartmanın yasaklanması üç ay süresince. İkincisi de kısa çalışma ödeneğiydi. Bu ikisi işsizliği gerçekten önledi. Bu pandemi sürecinde e, ülkemizde e, işsizliğin artmasını önledi diyelim. Şimdiki paket tabii detayları yakında açıklanacak.
Süreyi mi uzattı? Yani şu anda işten çıkarma e, söz konusu hala değil, değil mi? Süreç uzamış oldu.
Değil tabii, on yedi Temmuz'a kadar devam edecek o, on yedi Nisan'da başladı.
Evet.
on yedi Temmuz'a kadar işten çıkartamayacaksınız. Kısa çalışma ödeneği devam edecek.
Hı hı.
Bu arada çok önemli bir tedbir aldı hükümet e, torba yasayla. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanamayanlar ya da on beş Mart'tan sonra işsiz kalanlara ayrıca bir ödenek ödeniyor şu anda. Her ay bin yüz yetmiş lira civarında ki bu da e, işsizlik e, maaşının en düşük rakamı oluyor.
Hı hı.
E, brüt asgari ücretin yüzde kırk.
Hı hı.
Netice itibariyle hane halklarının gelirinin devam etmesini sağlamış oldu. Ama bu paket biraz da ileriye dönük istihdamı koruyacak, işsizliği önleyecek ve istihdamı arttıracak bir paket olacak.
Hı hı.
Başlıkların üzerinden gidelim. Tabii çok detaylarını anlatacaklar.
Tamam.
İşten çıkartma yasağı ve nakdi ücret desteği otuz Eylül'e uzuyor ki bu çok önemliydi.
Hı hı.
Dolayısıyla işten çıkartma yasağı tabii işverenleri zorluyor olabilir ama işten çıkartmadığınız zaman da size vergi ve prim desteği sağlanacak. E, nakdi ücret desteği de ücretsiz izne ayrılan arkadaşlarımız ve işsizlik maaşı alamayanlara az önce söylediğim ödenek.
Hı hı. Hı hı.
Normal çalışmaya geçen işletmelere her işçi için üç ay prim desteği verilecek. Dolayısıyla sen işçi çıkartma, hatta yeni işçi al diyor devlet. Bütün prim ve vergilerini ben ödeyeceğim diyor. Dolayısıyla senin üzerindeki yükü alıyorum diyor.
Hı hı.
Yeter ki işçi çıkartma. Zaten işçi çıkartmak da yasak.
Evet.
Kayıt dışı çalışana sigorta yapana özel teşvik verilecek.
İşsizlik, e, kayıt dışı çalışmak, yani sigortasız çalışmak özellikle e, bu yeme içme sektörü, hizmet sektöründe çok fazla vardı. Yani giderek azalıyor tabii kayıt dışı ama yine de oralarda çok fazla vardı. Yani atıyorum bir garson arkadaşımız günlük yüz liraya çalışıyordu. E, lokanta kapanınca onun yüz lirası yok oldu. Bir birikimi yoksa sıfırdı yani onun hayatı. Onlara nakdi destek yapıldı zaten. Şimdi diyor ki bu arkadaşımızı sigortalı olarak al, ben onun primlerini ödeyeceğim. Sana da ceza uygulamayacağım. Detayları gelecek. elli yaş üstü çok önemli. elli yaş üstüne esnek çalışma imkanı gelecek. Hatta elli yaş üstünü işe alırsanız destek de vereceğim diyecek. yirmi beş altı yaş altı da önemli. Tabii burada ben kadınları da e, katmak istiyorum. Genç arkadaşlar ve kadın istihdamında teşvikler biraz daha fazla ve uzun oluyor.
Hı hı.
O da kolaylık gelecek. Her yeni istihdam için ücret ve prim desteği. Yani şu anda beş çalışanınız var. Altıncıyı aldığınız zaman altıncının bütün prim ve vergilerini devlet ödeyecek.
Yani aslında devlet diyor ki e, işverene sen kimseyi işsiz bırakma.
Dolayısıyla
Hatta işsiz olanı da işe al.
şal benim diyor.
Senin güvencen benim. Ben senin cezanı da e, gerekli noktalarda yok sayacağım ve bunun yükü, işçinin yükünü de senden alacağım.
Aynen. Aynı. Dolayısıyla bu dönemi herkes elini taşın altına koyarak e, götürecek. Sayın Cumhurbaşkanı da o ifadeyi kullandı. Devlet burada elini taşın altına koyacak dedi.
Hemen bir virgül koyalım mı?
Buyur.
Ekranlara bir son dakika gelişmesi yansıyor. sekiz P K K'lının öldürüldüğü yönünde bir bilgi efendim. Kuzey Irak, Zap ve Haftanin'de P K K'ya hava harekatı düzenlendi ve sekiz hainin öldürüldüğü yönündeki son dakika bilgisini de açıklamış olalım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılı operasyonları bölgede sürüyor. Hemen devam edelim ekonomideki gelişmeleri konuşmaya.
Evet, ben bu arada tabii biz bütün bunları yaparken biz burada ikimiz şu yayını rahat yapıyorsak o kahramanlar sayesinde bir yandan da terörle mücadele devam ediyor.
Kuşkusuz.
Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Ee, bir yandan da bakarsanız milli savunma sanayindeki gelişmeler e, buradaki terörle mücadeledeki başarıyı da getiriyor.
Evet.
Şimdi bir Ocak iki bin on dokuz on yedi Nisan iki bin yirmi arasında işsiz kalanlara ki tabii bir Ocak iki bin on dokuza kadar geri gitmiş, bin yedi yüz elli iki lira ücret desteği sağlanacak. Bu da çok önemli. Bunun da detaylarını öğreneceğiz. Kayıt dışı çalışırken işsiz kalanlara ise işten çıkarma yasağı süresince bin yüz yetmiş yedi lira nakit ücret desteği verecek.
Tamam.
Az önce söylediğim şey.
Biraz hızlanalım mı? Süremiz de az kaldı çünkü merak ettiğimiz başlıklar var sizden öğrenmek istediğimiz.
Tamam. Doğru.
Tamamlayıcı emeklilik geliyor. on yıl sonra maaş. Bu ne demek? Şimdi emeklilerimiz bunu nasıl anlayacaklar? Ne yapacaklar?
Evet.
Ne kazandılar?
Bu çalışanlar herkesi ilgilendiren bir konu aslında. Emeklileri değil ama çalışanları ilgilendiren bir konu.
Evet.
Şöyle. Biz mesela çalışırken Türkiye'de hem özel sektörde hem de kamu sektöründe emekli olduğunuz zaman Çalıştığınızda aldığınız maaştan daha düşük bir maaş alıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla sizin hayat standartınız düşüyor.
Hı hı.
Tamamlayıcı emeklilik dünyada çeşitli şekillerde uygulanıyor. Ya mesleki olarak uygulanıyor. Bizde de bir uygulama var aslında, bireysel emeklilik sistemi, B E S. Bunu e, siz maaşınızdan ödeyerek e, bir B E S sistemine dahil oluyorsunuz. Biliyorsunuz kırk beş yaşın altındaki bütün çalışanlar zorunlu olarak bu B E S'e giriyor ama isterlerse çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi yeni modelde belki bu zorunlu hale gelecek ve buradaki katkıya devlet de katkı yapacak ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın satır aralarında o vardı. Devlet elini taşın altına koyacak dedi. Dolayısıyla siz emeklilik olduğunuz zaman iki tane maaş alacaksınız.
Hı hı.
Çünkü iki kere emekli olacaksınız. Birisi tamamlayıcı emeklilik, birisi de devletin sunduğu Sosyal Güvenlik Kurumu. Şimdi bizde uygulanan B E S'le devletin sunduğu emekliliği karşılaştırdık burada.
Evet.
Mesela bir kadın B E S'e bir Ocak iki bin yirmide girmişse üç bin altı yüz gün on yıl sonra elli altı yaşında emekli olacak.
Hı hı.
Aynı kadın birebir iki bin yirmide Sosyal Güvenlik Kurumu'na, yani S S K'lı olarak çalışmaya başladı, öyle anlatayım. Ee, o yirmi yıl sonra yedi bin iki yüz günle elli sekiz yaşında emekli olacak. Yani çalışırken önce bir emekli olacak, sonra tekrar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olacak ve çift maaş almaya başlayacak. Burada erkekte de e, yaş B E S'te elli altı, e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nda altmış bir olacak. Yani on yılda maaşa kavuşmuş olacak.
Evet.
Tamamlayıcı emeklilik böylece çifte maaş getirecek çalışanlara.
Hı hı. Peki şimdi bir diğer yandan da piyasaya on yıl vadeli can suyu başlığı var.
Evet, çok önemli bu da.
Hemen o barkoyu da arkadaşlarımızdan, yönetmenim Hazal'dan da rica edelim. Ee, gelsin hızlıca. Bu arada süremizin de ne kadar kaldığını öğrenelim. üç dakikamız kalmış.
Anlatmaya çalışayım. Şimdi yirmi milyar lira e, belirlediler. Bunu da Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak açıkladı. Burada üretim e, ve yatırım yapma taahhütü verecek işletmelere dört yüz milyon liralık bir destek olacak.
Hı hı.
Bu da bir nevi hem yatırımı arttıracak hem de bir nevi tabii istihdama katkı yapacak. E, bu firma başına dört yüz milyon lira ki bu artabilecek. Toplam kredi yirmi milyar lira, faiz oranı çok düşük. yedi yetmiş beş, geri ödemesi on yıl olacak. Yani siz bir fabrika kuracaksınız. Fabrika kurarken size dört yüz milyon lira verilecek ki dört yüz milyon lirayla ciddi bir yatırım yapabilirsiniz. on yıl vadeyle çok düşük faizle ödeyeceksiniz. Kredinin kaynağı Merkez Bankası, Aracı Banka, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası. Merkez Bankası niye kredi veriyor diye bir tartışma var. Vaktimiz çok dar olduğu için bir cümleyle söyleyeyim.
Hı hı.
Merkez Bankası kanununun elli altıncı maddesine bakarsanız reskont kredisi dediğimiz, yani taahhütlü kredilerde Merkez Bankası'nın kanuni yetkisi var. Tartışmaya da açık değil. Bunu böyle bir manipüle etmeye çalıştılar ama bu bütün işletmeleri ilgilendiren bir şey. Kimler yararlanacak? İthalatı azaltan ve ihracatı destekleyen yatırımlar. Yani burada yerli üretimi destekleyen bir paket olacak.
Hı hı.
Dışa bağımlılığı ve cari açığı azaltan yatırımlara destek olunacak.
İstihdamı artıran ki çok önemli, işçi alacak, istihdam deposu yatırımlara yönelecek bu para, verimliliği ve katma değeri yüksek üretim yapan yatırımlar desteklenecek. Şimdi bu da Merkez Bankası ve e, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası aracılığıyla başladı. Türkiye'nin yatırıma ve istihdama ihtiyacı var bu dönemde. Bu da öyle bir paket.
Peki aslında bu paketler ardı ardına geliyor. Daha konuşacağımız başlıklar da vardı. Ee, ilerleyen açabiliyormuşuz bir barko daha açalım.
Vaktimiz doldu. Buyurun.
Sosyal destek barkosunu da açalım o zaman.
Çok önemli.
Çünkü on iki milyar liraya ulaştı son olarak. Çok önemli başlıklardan biri de buydu. Hızlıca bunu da seyircilerimize paylaşalım.
Bu biliyorsunuz karşılıksız gelir alt gelir grubundaki insanlara üç fazla ödendi biner lira.
Evet.
Orada toplam beş milyon haneye ki dörder kişi olduğunu düşünseniz yirmi milyon.
Hı hı.